Engin Ardıç, Açık konuş ciğerimi ye. Bir muhalif yazar tipi var. Eski solcu, yeni liberal elbette. Bunlar ikide bir satmayan entel gazeteler çıkarıp çıkarıp batarlar. Daha doğrusu patronun parasını batırırlar. Bu tür gazetelere bizim meslek argosunda kırk dokuz binlik denir. Ancak o kadar satabildiği için. Bunlar rakıyı da pek severler ama işin o tarafı bizi ilgilendirmiyor. Hükümete giydirecekler, patron korkusundan giydiremiyorlar. FETÖ'cü taraf gazetesi çizgisine gelecekler, hükümet korkusundan gelemiyorlar. Kimi zaman hükümetin bazı icraatını beğenecekler, bu sefer kendi müşterileri kaçacak. Mahallelerinden hem kopmak istiyorlar hem kopamıyorlar. Her zamanki demokrasi, özgürlük falan filan teranesiyle işlerini yürütmeye çalışıyorlar ama bunun da içini dolduramıyorlar. Tarzan zor durumda yani. Zarar yok çünkü yazdıklarını da pek fazla kişi okumuyor. Bunlar P K K'nın ezilmesini istemiyorlar ama bunu böylece de dillendiremiyorlar. P K K'nın ve H D P'nin muhatap alınmasını, barış sağlanmasını bekliyorlar. Barış burada sihirli sözcük tabii, akan sular duruyor. Ama bunun nasıl olabileceğini de hiç söylemiyorlar. Şimdi bir de masraf oluyor bahanesini icat ettiler. Her mermi para yazıyormuş. Bunu hem P K K'ya atılan mermiler hem de şimdi Suriye'de atılan mermiler için öne sürüyorlar. Refahı önlermiş, kalkınmayı baltalarmış. Turist gelmez, yatırımcı kaçar. Evet doğrudur. Evet, kavgada yumruk, savaşta mermi sayılmaz tabii. Savaşta refah olmaz. Doğru, keşke Yunan ordusu Ankara'ya yürüdüğünde işi uzatmayıp teslim olsaydık, paramız cebimizde kalsaydı, o kadar da şehit verilmeseydi. Bu mudur? Peki şimdi ne yapalım? Suriye'den çıkalım, DAEŞ'e boyun eğelim, Y P G'yi bırakalım, devlet kursun, P K K'da bize ateş etsin ama biz ona etmeyelim. Böyle söyle ciğerimi ye. Söyleyemiyor çünkü suç. O zaman da gelsin lafı yuvarlamaca, karnından konuşmaca. Ne yapalım? Selahattin Demirtaş'a özerklik mi verelim? Federasyona mı geçelim? Kurtarılmış bölgeler kurulmasına, hendekler kazılmasına, yığınak yapılmasına göz mü yumalım? Bırakalım şu Kürtleri gitsinler de biz de daha gelişmiş batı kesimimizle Avrupa Birliği'ne mi girelim? Söylesene yavrum. Bu sarmaldan çıkalım diyorsun ama nasıl çıkılacağını hiç söylemiyorsun ki. Sırtında da yumurta küfesi yok tabii. Kusura bakma ama o zaman da Kılıçdaroğlu'ndan bir farkın kalmıyor kardeşlik. Engin Ardıç, Sabah.